Evet efendim. Ayvacık Asos. Ayvalık değil efendim. Ayvacık. Ayvacık Asos. Evet. Behramkale. Tamam efendim. Bekliyoruz. Tesisimiz çok güzel efendim. Bekliyoruz. İyi günler. İyi günler efendim.
Kadir.
Efendim sultanım.
Kızımızın canı çok sıkılıyor. Git de biraz onunla ilgilen.
Aa, niye sıkılıyormuş? Denize girsin, denizde taş kaydırsın, kumdan kale yapsın.
Kadir, plajda kum mu var sanki?
Haklısın. O zaman taştan yapsın. Hem orijinaline de uygun düşer. Malum eski kaleler hep taştan yapılmaydı ya Hülya.
Of Kadir of! Hani söz vermiştin? Hani kızla daha çok ilgilenecektin?
Tamam Hülya, tamam benim meleğim. Hallederiz. Aman be, aman be. Hiçbir sözümü de unutmaz ki.
Dört üç.
Dört üç değil Hüseyin abi, dört iki.
Sevinç, şu odadan benim gözlüğümü getirir misin? Bak yeniliyorum.
İstediğin kadar yenil. Ben girmem o odaya. Örümcek var o odada.
Şu kadarcık bir şey Sevinç, abartma Allah aşkına.
Daha ne olsun ayol? Koskocaman pırlanta gibi örümcek işte.
Ya şunu sen alıp gelsen Hüseyin abi de.
Yo yo yo, ben görüyorum. Altı dört.
Beş dört.
Hadi Kadir ya, bir şeyler yap. Kız odadan çıkmıyor, canı sıkılıyor. Ne bileyim, gıdıkla mıdıkla bir şey yap.
Aa bak ne diyorum Hülya. E, Ceren'i birkaç günlüğüne anneannesiyle dedesinin yanına mı göndersek acaba? Onlar daha iyi gıdıklıyor.
Ay saçmalama Kadir. Yani onlar tatil yapıyor, bir de çocuk mu baksınlar?
Ama onlar dedesi ve anneannesi torunlarına bakmaktan büyük onur ve gurur duyarlar Hülya.
Olmaz Kadir.
E biz Ceren'i yollamazsak nasıl baş başa kalacağız Hülya? Aşk bu yaza damgasını vuracak. Aşk bu yaza damgasını vuracak.
<laughs> Haklısın galiba. Hem Ceren için de değişiklik olur. <laughs>
Evet öyle olur Hülya. Hadi sen Ceren'i al da Ayvalık'a bırak gel. Zaten bir saatlik yol. Bilemedin iki saatlik yol.
Aa, niye ben bırakıyorum, sen bırak Kadir.
Doğru. Ben bırakayım. E hem babamdan biraz borç isteyecektim. Böylece yüz yüze görüşmüş oluruz.
Hayır Kadir, ben bırakıp gelirim.
E peki sen bırak. <laughs> Ceren operasyonu hallolmuştur. Aşk bu yaza damgasını vuracak.
Kızım, kızım yeşilden sonra kırmızı dizeceksin oraya.
Ne fark eder anne ya?
Kızım gidip birileriyle flört etsene sen. Her yaz flört ederdin, bu yaz oturdun boncuk diziyorsun.
Edemem anne.
Niye? İstanbul'da bir bekleyen var da benim mi haberim yok?
Yo, bekleyen falan yok. Allah Allah.
Aman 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 kolay gelsin hanımlar. Kendinize ne kadar güzel bir eğlence bulmuşsunuz.
Kadir abi.
Efendim Pelin'ciğim.
Biz bu gece dans etmek istiyoruz Kadir abi. Maşallah tabelanızda koskocaman disko yazıyor ama tatil köyünde danstan eser yok.
E, hallederiz Pelin'ciğim. E, hallederiz. Hürmetler, kolay gelsin, iyi oyunlar. Nasıl gidiyor?
Eh, fena değil.
Eh idare eder.
İyi iyi, eğlenmenize çok sevindim.
Vallahi ben hiç eğlenmiyorum Kadir. Buraya pırlanta gibi paralar ödedik ama daha bir eğlence görmedik.
Olur Sevinç abla, olur. Hallederiz.
Hani hiç yok bir şey. Bizim altı numara geçen sene tatil köyüne gitti. Oralarda geceleri göbek bile atıyorlarmış. Pırlanta gibi oryantaller çıkıyormuş.
E bizde de çıkıyor Sevinç abla.
Yani çıkıyor da biz niye görmedik? Kaç gün oldu geleli?
E, ilk defa bu akşam çıkıyor Sinan abi.
Bildiğimiz oryantal.
Evet Hüseyin abi, bildiğimiz oryantal.
Ay vallahi pırlanta gibi eğlence. Desene bu gece kurtlarımızı dökeceğiz.
Dökeceksiniz, dökeceksiniz de ben oryantali nereden bulacağım? Mesele orada.
Ayrıca odamızda örümcek var Kadir'cim. Lütfen bir çare bulur musun?
E siz hayvanları sevmiyor musunuz Sevinç abla?
Hayvan seviyoruz da Kadir'cim, ya zehirliyse? Bu genç yaşta öbür tarafa mı gidelim?
Ay helal bey helal, al su iç.
E, Kadir Bey Resort Otel'de asla zehirli hayvan yoktur Hüseyin abi. Sizi ısırmadan hayvanların günahlarını almayın lütfen.
Tipik Kadir yaklaşımı. Topu yine taca atıyor.
Vallahi ilaçlama yapılması ben katiyen kalmam.
E, ilaçlama mı? E, siz hiç merak etmeyin Sevinç abla, ben hallederim. İlaçlamaymış. Yok ya, ilaçlama. Siz ilacın kaç para olduğunu biliyor musunuz? İlaçlama. Olmaz arkadaş. Bu işi biz eski usul çözeceğiz. Yani mazotla. Mazotla. Ya Sinan abinin arabası mazotlu muydu, benzinli miydi? Bu mazotu Sevinç ablaların odasına döktük mü örümcek falan kalmaz. Bu niye akmıyor ya? Eyvah. Depo boşaldı galiba. Neyse canım. Bir yere gidecek halleri yok ya.
Kolay gelsin hanımlar.
Teşekkür ederiz. Sinancığım, bizi şöyle arabayla biraz dolaştırsan diyorum. Vallahi patladık sıkıntıdan.
Olur hayatım. Nereye gitmek istiyorsunuz?
Ne bileyim, şöyle para harcayıp rahatlayabileceğimiz bir yere.
Ay çok doğru söyledin anne. Baba alışveriş stresin en iyi ilacı.
Ay evet, hadi hadi hemen hazırlanalım. Ben şapkamı alayım, şunları toplayayım. Hadi hadi. Hemen geliyoruz Sinancığım.
Eyvah, ben battım.
Evet. Örümcek işi tamamdır. Mazot in, örümcek out. <laughs> Bu benzin kokuyor ya. Olsun. Ne yapalım? <laughs> Şimdi bir de oryantal bulup geceyi kurtardım mı işlem tamamdır. Oryantali nereden bulacağız? İstanbul'dan getirsem çok pahalıya mal olur. Yok. Üç beş göbek için o kadar para vermeye değmez. Gerek yok yani.
Kadir Bey.
E, buyurun Numan Bey.
E, Nilüfer Hanım niye dönmüyor Bozcaada'dan? İki gün oldu gideli.
E, döner Numan Bey, mutlaka döner. Eşyaları burada.
Sakın oraya yerleşmiş filan olmasın.
Yok Numan Bey. Hiçbir kadın makyaj malzemeleri olmadan hiçbir yere yerleşemez. Günün birinde mutlaka geri dönecektir.
Ben daha fazla bekleyemeyeceğim Kadir Bey. Gidiyorum.
Nereye Numan Bey?
Bozcaada'ya Nilüfer'i bulmaya.
E, güle güle.
Ya benzin bitti herhalde Müjgancığım.
Allah Allah, Allah Allah, ne demek benzin bitti? Koskoca jipte nasıl benzin kalmaz?
Ya vallahi benzinciye gidecek kadar benzin vardı ama sıcaktan buharlaştı herhalde.
Ay inanamıyorum ya. Benzin bile Kadir Bey Resort Otel'de uçarak gidiyor ama biz hala buradayız.
Ya vallahi benzinciye gidecek kadar olduğundan eminim sevgilim. Hay Allah, anlayamadım.
İyi günler. Bozcaada'ya gideceğim de Geyikli iskelesine kadar atabilir misiniz acaba?
Ayakşamdan eşektir.
Yaylalar yaylalar.
Yok eşektir, eşektir.
Yaylalar yaylalar. Ah, ah, öldüm ben ya.
Ölmek yok komando, yürü, daha çok işimiz var.
Biraz dinlensek.
Dinlenmek yok, bak arka tarafa daha çok yapacağımız hareket var.
Ya, ya şu silahı bıraksaydım.
Yürü, bir, iki, bir. Bana bak, silahsız komando olmaz, yürü.
Ha. Bir, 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 iki.
Rafi! Dombili! Rafi, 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 Rafi! Dombili, dombili, dombili! Nerede bu tembel herifler ya? Ha, Hans ve Naci efendiler geliyorlar. Kesin içeriye içki sokacaklar ha? Durun! Kadir Bey Resort'a gizlice içki sokamazsınız! Durun diyorum! Sahtekar herifler! Durun!
Bir, iki, üç, dört, beş.
Rafi, al kolyeni kardeşim. Bunun yüzünden başıma gelmedik kalmadı. Bak şimdi Kadir'e yakalandık.
Snell hadi geliyor. Ben sana demiştim Dombili değil mi? Hadi bakalım. Bir, iki, bir, iki.
Yakalayın! Nöbetçiler yakalayın! Niye yakalamıyorsunuz? Görmüyor musunuz içeri kaçak içki sokuyorlar?
Ee, vallahi ben görmedim patron.
Ne yapıyorsunuz siz burada? İki saattir sizi arıyorum. Ne bu kıyafetler böyle?
E, Hasan'ın göbeğine inceltiyoruz patron.
Göbeğini mi inceltiyorsunuz?
Evet patron. Benim bu göbekten kurtulmam lazım.
Saçmalama Dombili. Sen bu göbekten kurtulursan, o bu göbekten kurtulursa ne olacak Kadir Bey Resort Otel'deki Oryantal gecesi?
Oryantal gecesi mi?
Evet, Oryantal gecesi. E, hürmetler, iyi akşamlar. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun, hürmetler. Afiyet olsun bayanlar. Afiyet olsun, iyi akşamlar. <laughs> Eh, çok değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız. Geleneksel Kadir Bey Resort Otel Oryantal Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, şimdi huzurlarınızda Kadir Bey Resort Otel'in P A F takımından yetişmiş, sahnelerimizin eskitemediği ünlü oryantaller Manolya ve Açelya kardeşler.
Kadir abinin dans anlayışı bu kadar. Biz disco diyoruz, o oryantal anlıyor.
Sinan, ben bu göbeği tanıyorum galiba.
Yabancı değil Müjgan Hanım. Bu bizim Hasan'ın göbeği.
Kadir işi yine ucuza getirmiş. Baksana, bu da siyahi dansöz Rafi Maranga.
Ay vallahi elin Kenyalısı bizden iyi göbek atıyor Müjgan Hanım. Pırlanta vallahi pırlanta.
O ne be? Bu bizim Kenyalı.
Kenyalı kim ya?
Ama bak, dön çabuk denize bak sen. Bak deniz ne kadar güzel. Hadi.
Ay nesine bakacağım denizin Adil? Kapkaranlık.
Dansöz de kapkaranlık. Dön dedim sana, dön.
Ay ama yani bıktırdın yani artık.
Hadi.
Yeter ama yeter.
Ulan Kenyalı.
Kadir ne oluyor burada?
Nerede kaldın Hülya? Seni merak ettim şam fıstığım.
E annemler yemeğe kal dediler, kıramadım canım. Bu dansözler ne böyle?
Bunlar ünlü Açelya ve Manolya kardeşler.
Herhalde Hasan'la Rafi demek istedin Kadir.
Aşk olsun Hülya. Her dansözün bir sahne adı vardır. Sen hiç Dombili ve Rafi diye dansöz ismi duydun mu?
Madem burada oryantal var, beni niye uyandırmıyorsun kardeşim?
E, uyanmışsınız ya Ramiz Bey.
Uyandım ama kendi imkanlarımla uyandım. Zaten bundan sonra uyumayacağım. Çünkü uyudukça çok şey kaçırıyorum. Evet.
Hadi bakalım. Oturmak yok. Herkes piste kalksın. Herkes dans ediyor. Hadi bakalım kızlar. Dans. Heraus die Beine, buyurun. Naci Bey, kızlar hadi. Oturmak yok. Hepimiz dans edeceğiz. Kurtlarımızı dökeceğiz.
Dökülsecik kurt kalmayacak. E, sizin kurt kalsın Adil Bey. Hadi hadi herkes dansa. Hadi hadi Sinan abi.
Şimdi...
Hadi Müjgan Hanım lütfen hadi hadi. Hüseyin abi buyurun piste. E, Sevinç abla pırlanta gibi bir dans istiyorum senden.
Hadi
Hadi hadi hadi hadi. Hadi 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 kalkın bakalım. Eğleneceğiz, coşacağız, dans edeceğiz. Pelinciğim sen dans etmeyecek misin, göbek atmayacak mısın?
Açık konuşayım mı Kadir abi?
Tabii.
Ben hayatımda seni kadar üçkağıtçı bir adam daha görmedim.
Ben de açık konuşayım mı Pelin'ciğim? Şimdi sen kalkıp göbek atmazsan Mustafa ile flört ettiğini annene söyleyeceğim.
Ee, oynuyorum canım, oynayacağım.
Tabii oynayacaksın. Hep beraber. Robo robo robo. E, Nilüfer Hanım, siz dans etmeyecek misiniz, eğlenmeyecek misiniz?
Hayır Kadir Bey, ben istemiyorum.
Ama aldatılmanın en iyi tedavi yöntemi dans etmektir, eğlenmektir. Bu göbek havasını bana lütfeder misiniz Nilüfer Hanım? Buyurun. Oh, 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 oh. Hulya, Hulya! Hep beraber. Oh, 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 oh. Amanın, amanın. Ah, Hulya, Hulya. Oo Ramiz Bey günaydın. Sizi böyle ayakta görmek ne büyük sürpriz.
Sürpriz beni ilgilendirmez. Bundan sonra uyumayacağım. Yeterince dinlendim.
Güzel. Hazır uyanmışken bir miktar ödeme yapabilir miydiniz acaba?
Ödeme beni ilgilendirmez. Kahvaltı kaçta?
Kahvaltı yedi ile yedi yirmi üç arasında Ramiz Bey.
Peki saat kaç?
Şu anda yedi yirmi dört geçiyor. Maalesef bir dakikayla kaçırdınız.
Nasıl olur kardeşim? Ben altıdan beri uyanığım.
Evet. Bedeniniz uyanmış ama ruhunuz hala uyanamamış Ramiz Bey. İsterseniz bir denize girin. Yoksa siz bu gözlerle öğle yemeğini de kaçıracaksınız.
Evet, evet. Ben bir denize gireyim en iyisi.
Aman! <laughs>
Evet, denize gireyim. Doğru.
Ya insanlar mı saf? Yoksa ben mi çok zekiyim? Hala çözemedim ha.
Rafi! Rafi! Rafi diyorum!
E, buyurun Adil Bey, ben yardımcı olayım. Bir şey mi emrettiydiniz de?
Sıcak su niye akmıyor güzel kardeşim?
Sıcak su mu? E, akar efendim, musluğu açıp beklediniz mi?
Bekledik.
<laughs> Demek ki yeterince bekleyememişsiniz.
Ne demek yeterince beklemediniz güzel kardeşim? Biz balayı çiftiyiz. Sıcak suyun keyfini mi bekleyeceğiz ha?
Aman Adil Bey, siz yeni evlisiniz, balayındasınız, mutlusunuz. Biraz bekleyin, sıcak su geldiğinde bunun keyfini daha çok çıkarırsınız.
Hayatım biraz daha bekleyecekmişiz.
Günaydın gelincik tarlam. Merhaba Hülya.
Günaydın. Ne güzel bir sabah değil mi Kadir?
Evet Hülya, çok güzel bir sabah. Hadi hayatım, sen istersen kahvaltıyı hazırla. Bak müşterilerimiz uyanıyor.
İşte Kadir Bey'in aşk anlayışı. Karısını öpüp ona sarılacağına işe koşturuyor.
Ama Hülya bak şimdi gelirler. Gıdık.
Havanı alırsın Kadir. Ben artık çalışmıyorum. Tatil yapacağım.
Günaydın. Kahvaltı nerede yapılıyor?
Kahvaltı mı? E, kahvaltı maalesef bitti Adil Bey.
Nasıl bitti?
E, Kadir Bey Resort Otel'de kahvaltı altı buçukla sekiz buçuk arasında verilir Adil Bey. Şu anda saatimiz sekizi otuz iki dakika geçiyor Adil Bey.
Kahvaltı bu kadar erken biter mi güzel kardeşim?
E, Kadir Bey Resort Otel'de kahvaltıyı erken veriyoruz ki insanlar günü dolu dolu, doya doya yaşasınlar. E, ama isterseniz size bostanımızdan biber toplayabilirim. Ama tabii biberler ekstraya girer.
Hani her şey dahildi fiyatlara?
Bir dakika, bir dakika hayat. Bir şey sorulacaksa ben sorarım. Hani her şey dahildi fiyatlara?
E, hormonsuz yiyecekler dahil değil Adil Bey.
Biz başka odaya geçmek istiyoruz Kadir. Bu oda benzin kokuyor.
Ama Sevinç abla siz de her gün bir şey çıkarıyorsunuz. E, bir gün örümcek var diyorsunuz, bir gün benzin kokuyor diyorsunuz. Kusura bakmayın ama şatocu Müjgan bile sizin kadar sosyetik davranmıyor yani.
Dur hanım dur. Ben bu olayı Mehmet Usta vasıtasıyla hallederim. Bir telefon edeyim, damadının yediği naneleri tek tek anlatayım.
Aman Hüseyin abi ne gerek var, biz aramızda hallederiz. <laughs>
Tamam mı? Değişti mi odamız Kadir Bey?
Değişti Sevinç abla.
Buyurun hanım, kahvaltıya gidelim.
E, kahvaltı dokuz on beşte bitiyor Hüseyin abi. Ve şu anda saat tam dokuz on sekiz geçiyor.
Burası hiç de pırlanta değilmiş Hüseyin.
Doğru hanım, haklısın.
Kadir abi bana ayrı bir oda verir misin lütfen?
Tabii Pelin'cim, parasıyla değil mi veririm?
Neresi? Gidip biraz uyumak istiyorum.
İşte burası. Gel, gir. E, sen eşyaları aldırma, onlar pırlanta Sevinç'in. Ben birazdan aldırırım Pelin'cim.
Bu oda iğrenç kokuyor. Babamın horultusundan bile kötü.
Dilara.
Hmm.
Sen böyle her gün her gün denize mi gireceksin ha?
Ay herhalde Adil. Sanki bu dandik yerde yapacak başka bir şey vardı.
İyi iyi tamam.
Ay.
Dilara.
Efendim?
Senin şu ismini diyorum, mahkemeye başvurup değiştirsek mi acaba? Ha?
Niyeymiş o?
Ee, ne bileyim, sanki biraz böyle fazla şey gibi.
Ne gibi?
Ee, seksi.
Adil sen hasta mısın ya? Soyadımı değiştirdim, yetmiyor mu sana?
İyi iyi tamam. Allah Allah, bir şey de söylenmiyor ha. O ne?
Ay o ne? Nereye?
O üstündeki.
Ee, yeter be yeter. Kusura bakma canım. Bugün annenin tarihi mayosunu giymedim hayatım.
Kadın sen benim başımı belaya mı sokacaksın ha?
Paranoyaksın sen Adil. Kimse bakmıyor, merak etme.
Dilara giy şunu üstüne bak, yoksa şaplak geliyor ha.
Adil, bu yaptığına inanamıyorum ben senin. İnanamıyorum. Seni çok yanlış. Elveda.
Dilara dur. Nereye gidiyorsun? Ne elvedası? Dilara!
Dilara Hanım ne oldu? Bir şey mi oldu?
Evet oldu. Ben gidiyorum.
D- Dilara Hanım.
Dilara dur bak fena olacak.
Adil Bey, Adil Bey.
Çekil be.
Ya kadın gidiyor. Kadın giderse adam da gider. Benim de bu evliliği kurtarmam icap eder.
Bir gün kurtulacağım senden bak gör.
Lütfen hesabımı keser misiniz?
Dilara diyorum, böyle yarı çıplak mı ayrılacaksın otelden ha?
Evet. Nasılsa artık evli değiliz.
Ne demek evli değiliz ya?
Boşanıyoruz Adil.
İyi günler, hürmetler. Bendeniz Kadir Bey Resort Otel Tıp Merkezi, boşanmaya yüz tutmuş çiftlere yardım polikliniğinden Profesör Doktor Osman Öztürk. Buyurun Adil Bey, oturun. Siz de Dilara Hanım, oturun. Dombili Tosun. Hadi bakalım buradan uza yavrum. E, görüyorsun e, terapi seansındayım ya.
Tamam doktor bey.
Yürüyün. Yapmayın arkadaşlar. Evlilik kutsal bir müessesedir. Öyle pat diye ayrılmaz ya.
Ama çok kıskanç.
Ah, o da çok erotik.
Yapmayın Adil Bey. Hangi devirde yaşıyoruz? İnsan eşini bikini gidi diye döver mi ya?
Hı.
Biz buna psikiyatride manyaklık diyoruz.
Dövmedim güzel kardeşim.
E ama şaplak filan demişsiniz, eşinizi korkutmuşsunuz. E, siz de korkmayın Dilara Hanım. E, Adil Bey şaka yapmış olsa gerek yok.
Yapmadı. Yakında döver beni bu.
Annemin mayosunu giydiğin zaman bir şey diyor muyum hayatım?
Üzerimdeki her şey annenin zaten Adil.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizin zamana ihtiyacınız var. E, gelin biz sizin beş günlük rezervasyonunuzu bir aya çıkartalım. He? Aşkınızı avukat yerine Kadir Bey Resort Otel'in huzurlu kollarına teslim edin.
Tamam hayatım ya. Özür dilerim.
En ufak kıskançlık yaparsan giderim ama.
Hmm. Tamam. Ufak kıskançlık yok.
Heh, şöyle ya, sizi kutluyorum ve kalış sürenizi bir aya çıkartıyorum.
Çıkartın, çıkartın.
Patron bunları plajda unutmuşlar.
E, Allah Allah, kimin acaba?
Bilmem, bir kadının herhalde. Üstünde de çok seksi bir koku var patron.
Lan sen benim karıma seksi mi diyorsun lan?
Adil saçmalama!
Ben sana demedim mi o kokuyu sürmeyeceksin diye? Hı?
Ben gidiyorum Adil, elveda!
Dur hayatım, yanlış anladın, dur diyorum. Lan Kenyalı, geberteceğim lan seni. Dilara!
Beyefendi, beyefendi, siz hiç merak etmeyin beyefendi. Ben bunu bizzat kendi ellerimle geberteceğim.
Ya ben ne yaptım ya?
Ne mi yaptın? Ne mi yaptın? Müşteriyi kaçırdın Rafi. Müşteriyi kaçırdın Kara Fatma. Seni geberteceğim. Seni timsahlara yedireceğim. Seni hasta sana parçalattıracağım. Rafi! Rafi! Rafi!